Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin yepyeni muhteşem görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı oyuncumuzun, karizmatik oyuncumuzun yeni görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını, en özel ve en muhteşem karelerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.